Evet efendim, size şimdi hakiki zeytinyağla sahte zeytinyağı arasındaki farkı anlatacağım. Hakiki zeytinyağı kaşıkla su bardağını, yani su dolu bardağın içine attığımda beş altıya bölünecek, tekrar birleşecek. Sahte ise attığımda birleşmeyecek, öyle kalacak. Evet, suyumuzu doldurduk. Biraz zeytinyağı döküyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve böyle atıyoruz. Bakın kabarcıklara. Gördünüz mü? Bunların hepsinin birbirine yapışması lazım. Bakın. Hiç kalmaması lazım. Gördünüz mü? Ama kaldı bu. Bakın. Ben bir de çok döktüm yani. Bakın görüyor musun? Hep kenarlarında ufak şeye gel. Şöyle şu tarafa. Bak bir sürü kaldı. Sahte bu. Şimdi soğuk sıkım zeytinyağı deniyorum. Bakın. Rengine de bakın. Rengine de dikkat edin. Bakın. Gördünüz. Şimdi döküyorum. İyi seyredin. Döktüm.
Hepsi birleşti abi.
Görüyor musunuz? Bakın hepsi birleşti. Bir tane bile kenarında kalmadı. Orijinal yağ budur işte.